PhotoPlay izleyenleri merhaba, ben Nihat Karadağ. Foto Dijital Fuarı'ndan sesleniyoruz size. Olympus'un son çıkardığı objektiflerden bir tanesi olan kırk yüz elli olan objektifini tanıtacağız. Bu objektifi bize anlatır mısınız?
Tabii ki. Ee, şimdi on iki kırk vardı daha önce. Onu tamamlayan olarak bir yedi on dört geniş açı çıktı. Ee, daha doğrusu Mayıs gibi gelecek. Ee, bir de kırk yüz elli objektifi çıktı. Ürün iki çarpanlı olduğu için Olympus'lar e, crop faktöründen dolayı seksen üç yüze tekabül eder ve seksen milimden üç yüz milime kadar sabit iki sekiz diyafram verir. Bu çok büyük. Daha şu anda hani diğer hiçbir üründe o aralıkta iki sekiz yok. Ee, Parasoley açısından da baktığınızda şöyle bir yeni bir sistem getiriyor. Trik oturtuyorsunuz. Çıkartmak istediğinizde de arkaya doğru ittirmeniz yeterli. Bu çok büyük avantaj sağlar. Hız, zaten Olympus'un en büyük ve dayanıklarından birisi de hızdır. E, netleme hızı açısından çok hızlı bir şekilde bu şekilde ürünleri netleyebilirsiniz ve çekebilirsiniz. E, aynı zamanda bu objektif conta sistemi olduğu için on iki kırkta bütün pro lenslerinde olduğu gibi suya, toza e, ve soğuk havalara dayanıklı bir yapıdadır. Tamamen metal üretilmektedir. E, yedi yüz yetmiş gram gibi de bir, bayağı hafif bir ağırlığı var bu segmentteki bir ürün için. E, bu şekilde bunu da Avrupa ile aynı anda getirip Türkiye'de müşterilerimize sunuyoruz açıkçası, kullanıcılar.
iki x çarpanlı olduğu için seksene
Evet, seksene üç yüz milimetre tekabül ediyor. Bir de evet.
bir de şeyimiz var.
E, evet, bir nokta dört e, telekonverter var.
Ee, bir nokta dört müydü bu?
Bunu taktığımızda tabii ki bir nokta dört hem diyaframı çarpıyor. iki sekiz yerine dörde çıkıyorsunuz ama e, seksene üç yüz objektifiniz yüz yirmiye dört yüz yirmi gibi bir e, daha uzağa çekebileceğiniz milimetre değerlere ulaşıyor. E, bu da yanında sunuyoruz. Beraber kit halinde de alınabilir. Farklı olarak da alınabilir. Böyle bir sistemimiz var şu anda da.
Fiyatı nedir peki bu objektifin?
E, fiyat üç bin yedi yüz seviyesinde bir fiyatta satılmakta şu anda.
Peki konverterin fiyatı ne kadar?
üç bin yedi yüz lira gibi. E, bu da normalde hani bin iki yüz liralar seviyesinde satılmakta. Hani Amerika'da bile o şekildedir. E, bayilerimizde yedi yüz lira seviyesinde bulabilirler bunu da. Aynı şekilde kullanabilirler.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil, ne demek.
PhotoPlay izleyenleri, sizlere Foto Dijital Fuarı'ndan seslenmeye devam ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.